İstanbul Fatih'te bir yolcu bebek arabası ve akülü sandalye ile özel halk otobüsüne binmek istedi. Rampayı kendi açmaya çalışınca da sinirler gerildi, tartışma çıktı. Kadın biber gazı çıkarıp tartıştığı şoföre sıkınca otobüs daha da karıştı. İşte o anlar efendim.
Şoförle tartıştı, otobüsün içinde biber gazı sıktı. Gazdan etkilenen herkes kendini dışarı attı.
Tamam.
Görüntüler Fatih'te özel halk otobüsünün içinde yaşandı. İddiaya göre bebeğiyle otobüse binmek isteyen bir kadın arka kapının demirini kendi açmak istedi. Şoför de buna karşı gelince tartışma çıktı.
Çıkar mısın?
Diğer yolcular araya girdi. Bu sırada kadın çantasından biber gazını çıkardı, şoföre sıktı. Çoluk çocuk, genç yaşlı herkes etkilendi.
Su için su.
Tartışma dışarıda da bir süre devam etti. Sonra şoför otobüse kimseyi almadan olay yerinden uzaklaştı.